YouTube hoş geldiniz. Bugün sizlere Minerva ile beraber Yasuo ve Caitlyn yapıyoruz. Şimdi bana değişik bir şeyler gelmiş. Hangisini alsak?
Baba Menzil King kanka.
Şunu bir geç. Bunu da bir geç. dört nitelik örsü. Alalım mı? Vallahi aldım ya. Yapıştır. yirmi beşte büyü direnci. Şuradan iki rastgele attım. Güzel. Çok güzel. Harika. Buradan ne alsak? Buradan da A D mi alsak? A D alayım mı? Buradan da saldırı hızı gelsin be. Dilenci değilim. Of, iki saldırı hızı.
Bana eli kalkmıyor ya.
iki saldırı hızı, ne diyorsun ya? Muhteşem oldu. Çok güzel bir başlangıç yaptık.
Güzel.
Siz de bir like atarsanız, abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Öyle bir şey yok.
Ee,
Hayır. Oha. Ya Talya çok şu, şu çok kötü bir şey ya.
evet, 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 evet.
Her şey okeyim de o yere onu açma ya anasını satayım.
Ee, ha.
E atma sakın, E atma. Tamam. Aa, can da çıktı.
Hadi. Şunu bir kaldırayım. Tamam.
Öldü. Bu da ölecek. Ah be.
Hadi. Hadi be abi.
Hayır. Q.
Şöyle ah. Q çıkıyordu tam elimden.
Ya şu bitirdi seni yine, gördün mü?
Evet evet. Sıktım, ayak parmaklarımı sıktım. Olmadı.
Sarıyı benim elim kalkmıyor. Hasar mı de?
Ah, o e, şeyi alanı sürekli açmasa bu arada bayıltacaktım da. Sağlık olsun. on dört A D alalım. Bakalım yolumuza.
O Kha'Zix ne kasmış lan onu.
Evet, fazla kasmış. Bayağı fazla kasmış.
Giriş ve çıkışları bir kapayalım ya.
Ee,
Kral sen adam mısın?
oo, ben burada kaldım, o kötü oldu.
Ben de burada kaldım ya.
Bunu bir kesebilseydim en azından. Ah be. Kol kalkmıyor.
Ya oğlum bu ne Q'su barbar.
Vallahi saldırı hızımız yetmedi arkadaşlar az önce. Şimdi yetecek diye umuyorum. Ee, ne alsak? Kan büyücüsü yapabilirim aslında.
Cam mı çeksek, tek mi atsak? Vallahi kan büyücüsü yapacağım ya. Şimdi bunlar prizmatik yumurtalı, Aurora'yı kesmemiz lazım.
Girişler ve çıkışlar kapatıldı.
Oo, bundan geçiyor.
Aa bu mal bindi.
Hadi bakalım.
Gel oğlum. Aldın be ya.
Gerekiyor.
E kral. Aa flashladı kafacığıma. Ölmüş daha flashlaması.
Hayır, stun'ı yediğim yere bakar mısın ya?
Tam öldü.
Hadi. Vurdum son Q'yu. Çok güzel.
Ben burada doğdum. Çok güzel oldu.
Of. Çok çok yoruyorlar beni arkadaşlar. yüzde yüz kırk attım. Saldırı hızı can.
otuz beş.
Ee, vallahi buradan da saldırı hızı çekebilirim.
yirmi bir.
Buradan A D alalım. Buradan da ne alalım? Büyü direnci alalım ya. Yani Illaoi'nin şeyi sıkıntı.
Bu ne oğlum? Bundaki...
Tehlikeli. Oo, bu, bu kötü oldu.
Hayır ya.
Yerikleri. Tam E'yi çekemedi.
Öldü öldü.
Çekemedi çekemedi.
Aa tam bittiğinde vurmuştum ya.
Aa!
Neyse dur kalkacak şimdi. Vur kanka ölecek. Bir tane.
Gelemiyorum. Çok güzel.
Bir tane canı kaldı. Cana bak. Şurada. Aa ben doğarsam teklerim onu zaten.
Oo, çok güzel. Hmm.
Ay senin ananın.
Ah be, hadi lan.
Ölmedi bu ölmedi.
Şaka gibi, <laughs> şaka gibi. Şşş, şaka gibi.
Q'yu ona düz vuruşu ona attım ha.
Şimdi yani burada yüzde yirmi mutlak sömürüyü alalım. Direkt itemi açalım arkadaşlar. O Miss Fortune'un yetenekleri crit vuruyor. Bir de erozyonu var. Onu hızlı bir şekilde öldürmemiz lazım.
Aa.
Okey okey, sıkıntı yok.
Kafanda var. Yok oğlum herifi şey diyecektim ya.
Allah kral benden uzak dur ya. Kanka vur şunu, öldürdük.
Yat lan.
Diyecek mi ultin yok mu amına koyayım?
Ultim vardı da bir düz duruş atıp sonra basayım diye yaptım, yer, yer indi.
Olmadı. İyi Olaf'ı öldürdük ama. Burstledik.
Hasar var işte. Hasar az buz değil yani. Şimdi buradan bir A D çekelim. altmış iki verimlilik. Yani bu turda alınır arkadaşlar. Çok erken geldi. Buradan saldırı hızı.
Ne oldu altmış iki?
Buradan da yüzde yüz elli attım. Saldırı yüzü zırh deşme. Harika. Fenayım şu an.
Ah tamam.
Yani altıncı turda verimlilik bulduk arkadaşlar.
Bak benim
Bayağı okeyiz.
benim tek atıyor olmam gerekiyor.
Hopsa hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ya of, iğrençler kanka, ben giremiyorum range'ine.
Ama ben dürtüyorum ama
Şu Ezreal şeyiyle öldüm. Sağdakini yiyebilirsen ye.
onu yiyeceğim. Herif full can olmuş.
Evet evet.
E sen yoksun kanka.
Gelemiyorum. Dışarı attılar beni.
Hayır ya. Hut yediğim yere bak ya. Hiçbir şeyleri kalmadı.
Ben keserim ama ikinizi de. Çok güzel. Yani dibime girmeleri yeterli ya.
Hiç- Her şeyi yedim abi zaten. Ne yapacaklar?
Ee, mut, mutlak sömürü.
Yüzüne bakıyorlar.
Bir adet daha. Harika oldu.
Bana da
Buradan da A D alalım.
bize baş kanka. Ya vardı zaten. A D ve A D çok geldi.
Şimdi Poppy ile kapışırım ben. Sen öbürünü kesersen. Çok iyi.
<laughs> Ağzını burnunu yardım onu.
Üsttekini ye.
Can var yukarıda.
Yeriz.
Öldü bu.
Gel bakayım.
Ya kral gel buraya ya. Ne oldu menzilim şaşırttım <laughs> seni kanka.
<laughs> Ultiyle kesecektim de. Şimdi ne alalım? Bölümleri kapatabiliriz bu arada. Ben öleceğimi hiç sanmıyorum. Yani Sion geldi. Seni birazcık bozar. Benim için iyi de.
Geldi yine bu ipneler ya.
Şimdi kritik vuruşların bilmem ne can çalar diyor. Bunu da alalım mı arkadaşlar? Sınırsız can çalma Yasuo. Hadi bakalım. Kanka bunlar bizi kesmişti değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. İntikam vakti.
Abi bu beni bırakmıyor bak. Görüş.
Ya ya şaka gibisiniz ya. Can çekiyorum, hiç sıkıntı yok.
Hortumu ver kafasına kanka.
Beni bir bırak artık lütfen.
İşte bırakmıyor. Ama bu yattı.
Lan bir ulti koyayım be.
Bu da yattı.
Oh be. İyi can çekiyorum da. İlletler ya. Sıvışma gelirse sıvışma da almak lazım. Saldırı hızı aldık. yüzde yüz seksen. Ee, buradan ne alalım? Zırh teşme de aldık. Bir tane de bir tane de şundan çekiyorum.
Vay amına koyayım bana vermedi.
Kha'Zix'i parçalarım diye düşünüyorum bu sefer. A D'si bayağı yüksek ama.
Kanka! Ya tek çekirge zıplama artık ya. Orayı senin can çalman yetiyor. Ha onu yok ettim anasını satayım. Şuraya at.
Oo.
Oy. Yürü yürü.
Şuradan koşacağız mecburen de. Alana bak, alana bak.
Can çalmaya bak.
Oh. Harbiden can çalmaya bak.
O da öldü lan.
İyi ya, bayağı iyi. Şimdi buradan ne alalım? Zırh delme yerine burada sıvışma alacağım ya.
Ya bana da ver ya. Allah Allah.
yüzde yüz altmış. on tane zarım var. Bu son eklenti değil mi? Atıyorum hepsini. Şimdi şunu bir geç. Saldırı hızımız sabitlenmesin. İyileştirme ve kalkanların. Yani bunu da geç. Yıldırım darbeleri. üç nitelik örsü ya da. Ne yapsak? Valla yıldırım darbeleri aldım ya.
Kim? Fark etmez ya.
Hadi bakalım. Yine bayıltacağım ki bunları. Gelsin.
Hayır. Skill atıyordum lavuk. Öldün oğlum. Dışarı attım piçi.
O hadi bakayım.
Lan.
Ben de ulti koydum da.
Ha. Ya lavuğu yolladık da olmadı ya.
Sıkıntı yok. Bak.
İyi. Biz güzel yerdeyiz.
Ellerimi çektim arkadaşlar. Bıraktım. Eller serbest. Böyle izliyorum şu an.
Emrah serbest. Kanka izliyorsun da bu herif ne? Barbar indirdim lavuğa.
Ellerimi gerçekten çekmiştim bu arada. Son anda bir E Q attım. Şimdi ebedi.
yüzde altmış altı alıyorum ben.
Ebedi'yi sonra alırız. Buradan da ne alalım? Zırh delme alalım. Bir adet de zırh büyü direnci alalım.
Hiçbir şey olmaz.
Hadi bakalım.
Bir W'ne bakar.
Ya Allah'tan ultisini bozuyoruz. Dur ben bir Q alayım şuradan.
Hayır.
Oo.
Oy tek attım lavuğa kanka.
E.
Ya sen beni kesemezsin ya. Nasıl kestin ya? Ama onun canı çok az zaten.
E bu olduğu yerde bana vurur söylüyor.
Ha. Yani herif, herife bir tane vurdum gördün mü?
Kayıt yok, bir şey yok. Çok iyi yani.
Ebedi alacağım.
Şimdi değerli takipçilerim, Ebedi Kılıç niye almadın diye soruyorlar bana. O yüzden Ebedi Kılıç alsak mı? Yani almayı düşünüyorum aslında ama şuradan deneyeceğim.
Al.
Tabii ki getirdik. Bir tane de fazladan örs almış olduk şimdi. Tertemiz. Buradan A D alacağım. Saldırı hızını dört yapamıyoruz. Kanka Miss Fortune'u kesip öbürünü bana bıraksana.
Öbürü seni umursamıyor ki. Bana geliyor.
Umursamıyor da yani onu kestikten sonra öl gerekirse bir şey olmaz. E güzel mi can çalma?
<laughs>
Belan geldi. Bana bir bıraksana. <laughs> Kolaydı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de beğenip yorum yaparsanız çok tatlı olur. Hoşça kalın.